Yani Squeaky de o kadar güçlü, tavşan da o kadar. Sana yeni bir maske getiriyoruz kardeşim. Bekle bir dakika. Bu kırmızı mı? Evet. Kırmızı. Sinirli reis. Kızı. Kaç. Kaç. Kaç geliyor. Hayır. Ölecek. Allah'tan ölecek. Kırıyoruz. Gözünü düzeltelim. Ben şu göze ihtiyacım yok bak. Şuna. Sana bir tane getireceğim. Sana boynuz getireceğim. Abi P'yi de mi yaptınız lan? Aa, siyah. Zaten siyah kötü değil mi? Siyahın adını bilmediğim için.
Hello, would you like to have some?
Aa ben. Arkadaşlar turuncuyu hep kendim sanıyorum. Pop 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 pop. Ve bizim reis, yani bunun özel gücü varmış arkadaşlar. Mavi. Koca gibi, elini koca gibi yapıyor ve mavi özel gücü var. Merak etme kardeşim. Seni iyileştireceğim. Korkma. Tamam mı? Ben seni iyileştiriyorum şimdi. Oldu mu? Şimdi şöyle biraz seni yıkayalım. Hey. Kaç robot. Hadi robot. Yaparsın. Şu gözünde. Nasıl? Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Başladım ben. Abi ben şimdi ikileri çok seviyorum. En sevdiğim turuncuyla şu tavşan Piggy'yi seviyorum.
Tabii bu adam bir kilan olduğu için. Ve doğru. Bu da taktık ve eyvallah. Ağzını kapat, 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 kapat. <laughs> Böyle olmadı. Sana yeni kulak getireceğim, tamam mı? Şimdi bu da hepsi yani siyah olunca kötüye dönüşüyor, bu da yaratığa dönüşüyor ya, o şarkılar. Sen de kırmızı kafalı kardeşim. Sana ne oldu? Hadi be. Ve beynin gitmiyor. Sana yeni bir beyin alacağız, bekle. Adam beyni gitmiş arkadaşlar, çürümüş. Ona yeni bir beyin aldık. Beyin bedava. Sana iyileştiriyoruz bak. Beyin biz, valla ben Spooky'lerin doktoruyum artık. Ah, sadece kafa getireceğim de. Ha kardeşim. Dıs dedi. Evet, Piggy. Sana ne oldu ya? Hop. Heh. Tam 12'den. İyileştiriyoruz. Piggy'cim seni, bekle. Arkadaşlar aranızda en çok hangi Spooky'yi seviyorsanız o rengini yazabilirsiniz. Abi ben pembeyi, sarıyı, moru seviyorum yazabiliyorsunuz. Yazın arkadaşlar. Hangi rengi seviyorsanız yoruma yazın. Zaten ben sevdiğimi söyledim. İşte kalplerle söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Hangi rengi atarsa ben anlarım burada. Tabii daha bunun tokası var. Evet. Bu da benim. Al. Şimdi robotçu seni mi yapacağım? Arkadaşlar robotun şu anda işte gitmiş.
Evet arkadaşlar, robotu yapıyor. Robot uyan. Uyanmıyor arkadaşlar. Ha, sazı yokmuş. Merak etme, iyileştireceğim. Korkma. Sadece bir kulağım da yok. Tamam, bekle. Artık arkadaşlar valla Squeaky'leri çok seviyorum. Vallahi. Evet. Robotçum kulağını al. I love you. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Squid Game'ler geldik. Bakalım. Arkadaşlar Squid Game'den hangisini seviyorsanız o da ismini yazabilirsiniz. Frontman falan filan. Thanos. Olabilir yani. Bam bam bam. Var mıydı ya? Squid Game'de yoktu sanki. Var mıydı arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Hadi başla. Bu kutunun içinde Cuhin var bence. Dan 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 dan. Açın. Çünkü ikinci bölümde değil de üçüncü bölümde mi? Üçüncü bölümde Cuhin tabutun içinden geliyordu. Frontman. Frontman en sevdiğim adam. Frontman'i seviyorum. Hop hop. Thanos söyle bakayım. Yanındaki de Cuhin herhalde arkadaşlar, değil mi? Yok, Cuhin değil. Ha, 303'müş o. Çünkü 3 3 3 3 yazıyor. Ha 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 ha. Thanos mu? Tabutun içinden Thanos çıktı. Ha, bizim ekip. Squid adamları.
Bu Thanos'un arkadaşı herhalde. Bım. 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 Bunlar çok ses çıkartmıyor ama olsun. Aa! Başka Squid Game. Evet. Bu adam maalesef birinci bölümde öldü diyoruz. Ölmedi. Aa, Cuhin var orada. Dahşi oynatan adam bile burada lan. Başka yok mu abi ya? Başka karakter yok mu? Zaten diğer karakterler durdu. Yürü kafa. Lan kardeşim adamı öldürdün de o kadar da demedik. Sırf silah bizi tutma. Hayır. Daha o Cuhin. Cuhin kafasını kestiler. Cuhin'in ölmesi kötü oldu ama. Sen de öldün zaten. Umarım Squid Game'in 4. sezon çıkar da o izleyeceğim. <laughs> Sen VIP sana bir şey olmaz. Zaten askerlere hiçbir şey olmaz. Sadece VIP ve askerlere bir şey olmaz. Dahşi oynatan adam ve bütün yarışmacılar ölür. Ding. Ding. Adam Thanos'u sıkıyor. Thanos çatalla öldü böyle. O sahne bile yapmışlar içinde. Çatallı boynuna saplayıp duruyorlar ya. Okula kote yaşında. Sanki Squid Game oynuyorum. Yo. Bana Squid Game bebeği değişecek mi acaba 4. sezonda? Dat, dat, dan, dam, non. Bu arada arkadaşlar, bu arada bakın adamı soymuşlar.
Bu 14, şu da 15. 14 ile 15 kim acaba? Öyle bir karakter var mıydı? Arkadaşlar ben hatırlamıyorum.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Kıpırdama. Oğlum adam kıpırdamadı. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.